Dostlar selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Skin Sken. Artık biliyorsunuz düzenli videolara geri dönüş yaptık. Umarım bunun devamını getiririm. Şu an yeni bir seriye başlıyorum sizlerle. Serinin ismini bulamadım ama şu an başlıkta bulmuşsam sikko bir <laughs> isim görüyorsunuzdur muhtemelen. Dostlar bu serimizde yapacağımız şey aslında Steam bakiyemize her türlü parayı atıp bakalım bununla oyun içinde ne açarsak en mantıklı veya kar edilebilir mi? Bunu bulmaya çalışacağız sizlerle. Ben bu arada gidip mesela on dolarla dört tane kasa açıp eldiven çıkaran insanı da biliyorum. Ama arkadaşlar burada biz en garanti şeye oynayacağız bütçemize göre. İlk bölüm on dolarla başlıyor. Sonra beş olur, sonra yirmi olur, on beş falan böyle gider arkadaşlar. En sonunda da bine çıkarız herhalde bir noktada. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bakalım kar edip veya en azından paramızı kurtarabilecek miyiz abi ilk bölümden? Beyler şimdi burada en mantıklı olan şey aslında bu kapsülleri açmak. Çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hololar bunlarda bayağı değerli ol- olabiliyor. Mesela Team Liquid Holo. Bu arkadaşlar neredeyse bizim paramızın iki üç katı bir şey. Keza Aurora da öyle. Gayet güzel bir sticker. Şu mouse'u falan tam bilmiyorum fakat bunlar da herhalde bir şeyler ediyordur. Gold'lara gelecek olursak çok para eden bir şey var mı? Ya bilmiyorum ama onlar da en azından beş altı ediyordur yani. Niye bu arada saymadı lan yirmi tanesini? Tamam beş dolar saymış. Tamam. yirmi aldık. Bir yirmi daha alacağız aynısından. Ya bu arada abi gidip hani başka şeyler açıp çok daha şansına kar edebilenler olacaktır ama biz burada garanti oynuyoruz abi. Serimizin amacı bu arkadaşlar. Hani en garanti neyse onu yapacağız. E gidip ben mesela elli dolar attığımda tabii ki de kasada açacağım ama genelde garanti ve mantıklı şeylere gideceğiz. Bu arada bu videomda sizlere tekrardan bu A P'den hediye edeceğim. Bir tane daha aynısından. Hediyeyi kazanmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenip kanala abone olmak, ardından yorumlar kısmına video ile alakalı bir yorum bırakmak. Bu kadar basit abi aslında. Arkadaşlar videomuzun sponsorumuz olan G dört Skins'i birazcık bölecek. G dört Skins hayalinizdeki C S skinini katlayıp direkt olarak envanterinize çekebileceğiniz bir site. Sağ üst kısımdan Steam ile giriş yaptıktan sonra sol taraftaki promosyon kodu kısmına gelip buraya scan kodunu yazarsanız ilk kez siteye girişinizde bir tane bedavadan kasa alırsınız. Her para yükleyişinizde yüzde beşlik bir bonusun sahibi olursunuz. Ayrıca G dört Skins'de günlük bonus kasa diye bir durum var. Steam kullanıcı adınıza Skins Army ekleyerek seviye bir kasasını yirmi dört saatte bir açabiliyorsunuz ve siteye para yükledikçe günlük açabileceğiniz kasaların seviyesi de artıyor. En son seviye olan sekiz seviyeyi açmak için bin dolar kadar bir şey yatırmanız gerekiyor sanırsam. Ayrıca G dört Skins'de hala kasa savaşı yapmanız mümkün arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linkten siteye gelerek bana bir destek olup bedavadan kasanızı alıp açabilirsiniz abi. Reklam kuşağımızın sonuna geliyoruz. Videoya devam edelim. Bakalım abi, açmaya başlayalım. Bizim volüm kaçtı bu arada ya? Fena değilmiş. Bak ilkinden bunu atsa kötü olurdu çünkü şansımızı tuhaf bir şeye harcamayalım diye düşünüyorum. Hadi bakalım kardeşim. Bu arada arkadaşlar gerçekten yani, e, güzel bir seri düşündüğümü düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Yani beğenirseniz bu arada hani harbiden like'la falan bunu gösterin arkadaşlar. Çok memnun olurum gerçekten. Ay be, ay be, şu gelse işte. Oğlum çok şey baitledi lan bu arada. Niye böyle oldu? Mouse gold baitledi.
Aurora Holo baitledi. Ya kırk tane kapsülden çıkaramıyorsak da artık yani bilmiyorum kanka ya. Çıkarmamız lazım. Gerçekten çıkarmamız lazım. Hadi oğlum benim. Ya bu ne be? Blast gibi parlak. Bak sticker güzel bence. Yani böyle kemer şeyi gibi. Ne o? Kemer ucu gibi de yani. Abi biz kemer takmıyoruz ki oyunda. Sticker bu amına koyayım ya. Evet, Navi geldi normali. Bu arada Team Liquid'e elenmemiz <laughs> Aurora olarak biraz tuhaf. Şu an çünkü ikisini istiyoruz bu kapsülden. Kapsülün amına koyayım. Kapsül. İkisinden birisi yani. Hani elendiğimiz takımı da istiyoruz arkadaşlar. Biz öyle bir çocuğuz yani. Anlayın artık ne kadar şerefli olduğumuzu, yürekli olduğumuzu. Bu ne lan? Oğlum bak şunlar kırmızı olsa çok daha seksi dururmuş. Bak şunun noktalar var ya. Bunların rengi değişiyor biliyorsunuz. Bakın mesela burada mavi kanka. Hatta lacivert mor böyle tuhaf bir renk kanka. Anladın mı? C S G O'daki safir rengine benziyor. Bu ne lan? Bildirim geldi de ne anlamadım ne olduğunu. Neyse abi şu ana kadar holomuz yok. Bakalım holo çıkarırsak da güzel bir holo gelsin ya. Allah rızası için hani bu video çok fail olmasın. Evet. G iki ya gelmesen olur mu ya kral? Ha? Harbiden gelmesen olur mu? Oğlum Liquid. Abi ne? Kaç bu? Kaç bu? Kaç bu? Allah'ım ne olur pahalı olsun ya. Allah'ım ne olur on dolardan pahalı olsun bak. Holo çıkardık bir tane. Ama ne olursun on dolardan pahalı olsun ya. Mouse holo. Kaç lan? beş yetmiş. Abi en azından yarısını çıkarttık bakın. Daha bir sürü kapsülümüz var. Daha ne? Belki çıkarabiliriz bir tane daha liquid falan. Ama beş dolarımızı çıkardık abi, tamam. En azından bu da, bu da, bu da, bu da bir şeydir ya, değil mi? Yine geldi bu kodumun sticker'ı. Abi en azından Vitality falan gelmedi holo olarak. Buna da şükür abi. Gerçekten buna da şükür ya. Yani biliyorsunuz arkadaşlar bu Mongolzlar, Vitality'ler falan bunlar hiç para etmiyor. Yani cent, baya baya cent yani. Doların bile altındalar ya, öyle söyleyeyim size. Hadi be gülüm. Bastım geldi. Hop barabap. Evet. Geldi abi düz Mongols. Arkadaşlar yani bilmiyorum ya. İnşallah bir tane daha çıkarırız. Daha yani bunun şansı bu arada ellide bir. Bu holo çıkarma şansı bilmeyenleriniz için söyleyeyim. ellide bir yani bunun şansı. Şu an bayağı iyiyiz aslında şans olarak. Bir tane gold falan verse aslında çıkarırız da. Bence Team Liquid holo gelse iyice çıkarırız. Kârda oluruz amına koyayım. Aşkın yaktı beni ya. Götten versene o zaman. Uy oğlum bunun holosu gelsin be. Bu arada logo ne kadar güzel beyler ya. Gerçekten logo çok güzel ama bunun efekti yüzünden pahalı abi bu sticker. Baksana şuna, bu ne oğlum. Mavi alev zaten çok seksi bir şey. Yani.
Galiba ateş çok fazla ısınınca mavi oluyordu benim bildiğim. Öyleli bir şey yani. Çok seksili bir şey. Ah geldi. Aurora parlak geldi de bu çok pahalı değildir sanırsam. Evet dostlar, tahmin ettiğim gibi yirmi bir centmiş ama bu en azından yirmi bir cent abi. Yani bunlar gibi on cent falan beş cent değil. En azından yirmi bir cent. yirmi bir cent, yirmi bir Savage. Aynen kardeşim. Acaba bir tane daha gelecek mi ya? Holo holo holo. Pink pink pink. Buradan Ferah abiye selam olsun. Gold gold gold'dan sonra pink pink pink'i. Yani nereden söyledin hacım? Nereden aklına geldi abim be? Ananı sike. Hayır ya oğlum, hayır ya. Ya hayır ya. Bu pahalı değildir oğlum. Bu kötü amına koyayım ya. Team Spirit Holo. Oo beş lan, bu da pahalıymış. Oğlum bu niye bu kadar pahalı? Bok gibi duruyor. Bok gibi durmuyor da yani hani. Bakın mesela silah koyayım arkadaşlar, çok belli olacak bir sticker değil gibi duruyor bana. Yok lan, belli oluyormuş. Oğlum güzel lan, tamam o zaman. Böyle parayı çıkardık bakın. Daha kapsülümüz var. Vallahi güzel. Vallahi güzel şu anda. Harbi iyi gidiyoruz ya. Allah bozmasın beyler. Ne diyelim yani. Hadi. Pink pink pink. Bak o şeyi söyledikten sonra oldu bak. Gördünüz değil mi? En, en sağda liquid baitledi. Orospu çocuğu. Gabe Newell. Oğlum şu an biz on dolar verdik. Kaç tane Big Mac menü aldı piç kurusu? Oğlum şunu da renkli yapaydınız ya şunları. Vallahi beyler bilmiyorum kaç tane Big Mac menü aldı da. Bayağı almıştır ya. Big Mac menü kaç acaba ya? Sadece hamburgeri saysak beş altı tane alır herhalde ya Big Mac. Çok pahalı değildir herhalde yurt dışında. bir iki dolar falandır. Big Mac yani sadece burger. Burger ne amına koyayım? Burger işte ya. Yani son hmm, kaç on on beş tane kapsülümüz kaldı. Bakalım bir tane daha holo vurursak çok şanslı oluruz bu arada. Ama yani hani vurursak da çok iyi olur. Vallahi çok iyi olur. Şu an sadece parayı çıkarttık. <clears throat> Yani Steam tax'ini çıkarırsak mesela yüzde on beş kesiyor ya Steam. Onu çıkartırsak şu an hemen hemen attığımız kadarız diye düşünüyorum. Hadi be oğlum ya. Navi geldi. Bakalım kar edebilecek miyiz arkadaşlar? Bakalım. Hadi oğlum be, bir tane de gold atsan aslında tam olur da. Şu an bir tane böyle pahalı pembe daha iyi olur gibi bana. Haydi oğlum benim. Pembe pembe bak, her şeyi pembe istiyoruz ama bugün gerçekten istiyoruz abi. Hani bazı günler pembe denk gelmese de oluyor arkadaşlar. Anladınız siz. Her türlü gideri oluyor bir şekilde. Ama şu an pembe lazım arkadaşlar. Şu an gitmesi için pembe olması şart yani. Ne yalan söyleyelim, şart.
Ya Aurora. Oğlum Holon gelse ya. Buna koyayım. Holon güzel senin. Hadi. Pink pink pink. Ha, Blast senin logona da bir şeyine de kankam ya. Çok kötü bir logo harbiden. Pink pink pink. Bir daha geldi. Baba bir şey sevmediğimi söyleyince bir daha gelme işi. Son üç kapsül abi. Yapıştırdım. Şu an paramız hemen hemen çıktı gibi. Hemen hemen değil de çıktı işte yani. Son iki. Bir tane daha holo istiyoruz. Hadi oğlum. Holo holo holo. Pink pink pink. Oğlum bu ne lan? Çok mor geçti de. Gelmedi abi bir şey. Ve dostlar son kapsülümüz. Yapıştırdım. Hadi be oğlum ya. Beni kârda bırak ya. Beni kârda bırak be. Yok abi. Beni kârda bırakmak istemediğini bana açıkça söyledi şu anda. Dostlar gördüğünüz üzere iki tane seksili çıkartma çıkardık. Çıkartma çıkardık. Çok güzel oldu bu arada. Bir tanesi Mouse Holo. Bir tanesi de abi Team Spirit Holo. Ben şu anda buraya harcadığımız parayı, çıkanların değerini ve kar zarar durumunu yazacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hemen önceki videomuzun A W P hediyesini açıklamaya geçelim. Evet dostlar, açılımımızın sonuna geldik. Hemen şuradan hediyemizi açıklayalım. Bağlantıyı kopyalaya bastım. Linki yapıştırdım. Şöyle her şeyi çıkardı. kırk iki tane yorum gelmiş toplamda. Kazananı seçtim. Miraç Çelik çok iyi maçtı. Kalp kalp. Yani sayılır ya. Aslında yani sayılsa mı? Ya bence çok böyle sayılmayacak bir tarafı yok ama yani çok iyi video gibi aslında bu yorum. Ya saymasak mı bilemiyorum ya şu anda. Çok iyi maçtı, kalp kalp. Dostlar şu an vicdanımla karşı karşıya kaldım. Bilmiyorum yani bunu kabul etsek mi? Çünkü baya baya çok iyi video tarzı bir yoruma giriyor. Ya bunu saymayacağım Miraç, senden çok özür dilerim kardeşim. Hani maçı izleyip çok beğenmiş de olabilirsin. Bilmiyorum hani öyle mi artık. Ama bunu maalesef sayamayacağım çünkü millet anam avradıma söver artık yani. Yeni bir kazananı seçti. Stiletto güzelmiş. Tamam, bu mesela güzel bir yorum. Çünkü gerçekten bıçak bende yok. Adamda var. Adamın Tiger Tooth'unu beğenmiş amına koyayım. Tamam kardeşim Kedra, seninkini sayıyoruz. Yapman gereken şey YouTube kanalının açıklamalar kısmını Steam arkadaşlık kodunu bırakmak. Ben seni ekleyip skinini göndereceğim sana. Evet dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.